Teröristlerle ne zaman ilgilenecekler? Bu çocuk yaştaki terörist olgusunu ne zaman sorgulayacaklar? Sadece çocuk yaştaki teröristler değil, örgüt içindeki vahşet, işkence ve infazı da bunlar görmez. Dikkat edin, terör örgütünün siyasi uzantısı gibi hareket eden parti tıpkı diğer statüko partileri gibi faili meçhuller konusunda isteksiz olduğunu, samimiyet sergilemediğini, konunun üzerine yeterince gitmediğini görürsünüz. Neden? Çünkü faili meçhuller araştırıldıkça, toprak kazıldıkça bir ucu Ergenekon'u savunan statüko partilerine, diğer ucu da örgütün kuklası haline gelmiş bu partiye dokunur. Faşizm, baskı, susturma, sindirme, tehdit bir siyasi partinin yöntemi olamaz. Bir siyasi partinin temelleri bunlar üzerine kurulamaz. Eğer kurulursa işte o zaman karanlık konuların üzerine gidemez. Buyursunlar, Masum Korkmaz adlı teröristin nasıl öldüğünü sorgulasınlar. Diyarbakır'da beş kızın nasıl öldüğünü sorgulasınlar. Faruk Bozkurt adlı teröristin, Mustafa Çimen adlı teröristin, Hikmet Fidan'ın nasıl öldüğünü buyursunlar, sorgulasınlar. Sorgulayamazlar. Bunlar ne terör olaylarına kurban verdiğimiz masum sivillerin durumunu sorgulayabilirler, ne de terör örgütünün kendi içinde yaptığı kanlı infazları sorgulayabilirler. Benim Kürt kökenli kardeşimin ekmeğine, aşına, alın terine musallat olanları, sindirenleri, korkutanları, hatta ensesine bir kurşun sıkarak katledenleri bunlar sorgulayamazlar. Çok açık söylüyorum. Eğer bunları sorgularlarsa karşılarına çıkacak tabloyu çok iyi biliyorlar. Ve bunu benim arkadaşlarımla görüşürken kendileri de zaten ifade ediyorlar. Sizin gibi düşünüyoruz. Ama konuşamayız. O zaman niçin parlamentonun çatısı altına geldiniz? O zaman buraya gelmenize de gerek yok. Çünkü dürüst değiller. Samimi değiller. Çünkü demokrasi samimiyet ister. Devlet içindeki çetelerle P K K arasındaki o kanlı ittifak, belli devletlerle P K K arasındaki o kanlı taşeronluk anlaşmaları onların yüzüne bir tokat gibi çarpar da onun için sorgulayamazlar.
Değerli arkadaşlarım, işte bu tabloyu en başta eğitimle çözeceğiz. Bütün çocuklarımızı, yavrularımızı önce eğitime, onunla birlikte sağlıklı bir aile yaşantısına kavuşturacağız. Ve böylece bu acı olayların, bu istismarın önüne geçeceğiz. Fatih projesiyle okullarımıza kazandıracağımız teknoloji işte en başta bu çocuklarımızı, bu yavrularımızı terörün istismarından kurtaracak.